Ses deneme. Umarım güzeldir. Merhaba arkadaşlar. Mikrofon taktım, kulaklığı taktım. Umarım sesim daha iyi geliyordur. Bu videoda biraz RTR 200'de gazlayacağız. İşte 20,5 beygir. Biraz ısıtayım motoru çünkü daha yeni çalıştırdım sayılır. Bir 5 dakika falan oldu. Birkaç dakika daha ısınsın. Şöyle 7000 devirde gidelim. Top speed'i 157. 157'yi görmedim. Çünkü tünel falan lazım onun için. Yani yokuş aşağı bir yol lazım. 10.900 devirde kesiciye giriyor. Kesicisi biraz yüksek. 10.500 olsa büyük ihtimalle 150 falan olurdu top speed'i. Bayağı zam geldi ama ya. Şu an Mayıs 2024 137.000 lira. Ya ben 110'a aldım. 1,5-2 ay önce. Yani uyguna aldım. Pulsar'la arasında 30.000 fark vardı UG modeliyle. Şu an 8.000 liraya indi. Tabii ikinci el falan var. Onlardan bulmak mümkün. Evet. Isınmıştır herhalde artık ya. Bakalım. Evet, bir kalkış yapalım. Motosikleti fark edin. Evet. Yaptım. Neyse şuradan dönelim ya. Yoksa ileriden mi dönsek? Neyse buradan dönelim. 120'yi gördük. Yani 120'yi rahat görüyor. 120'yi görmediğini görmedim. Şimdi bir daha basalım.
Evet. Hızlanması böyle. Umarım sesini geliyordur. Deneme amaçlı aslında biraz da çekiyorum bu videoyu. Çok kıvrak bir motor, yani çevik bir motor. Gerçekten güzel bir motor. Hızlanması güzel. 200 cc bandında yeterli bir motor. Tabi bütçeniz biraz daha varsa Pulsar 200 UG, NS 200 UG'ye yetebilirse onu alın derim. Hem su soğutmalı bir motor hem de daha güçlü falan. Birkaç avantajı var. Bayağı ısıtık motoru. Evet, bakalım bir daha gazlıyorum. Oo, kaydı lan. Bayağı lastik sarıyor arkadaşlar. Yani eğer bir motoru alacaksanız lastiklerini kesinlikle değiştirin. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse yine 120 yaptık. Yapalım hatta. Hadi ışığa kadar yaptı. Evet. Yani şuradan dönmem lazım ya. Neyse. Işığa yakalandım ya. Aman. Neyse şuradan bir de dönelim. Ha, buradan dönüş vardı, tamam. Şimdi yine hard diye gaz açacağım arkadaşlar. Biraz yine görün hızlanmayı. Atamadım. <laughs> Evet. 110. Gayet gayet iyi yani. Ah. Tavsiye eder miyim? Ediyorum. Sesi de çok güzel. Bakın şimdi hard diye gaz açacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir hızlanması var. Motorun açıldığını düşünüyorum. Yani 3000 kilometrede şu an ama hard diye gaz açıyorum. Yine açacağım. Bakın şimdi. Vitesleri gerçekten yumuşak geçiyor ya. Oo. Ay, kameram mı kaydı lan benim? Biraz kaydı mı? Neyse.
Tabii hep böyle kullanmayın, canını almayın motorun. Biraz daha dayanıklı olsun. Ben video için böyle basıyorum. Normalde bu kadar basmam. Yani bu kadar zorlamam. Gördüğünüz gibi 90. %10 sapması var yalnız. Tabii her motorda var. Çoğu motorda diyelim, her demeyelim de. Birkaç motorda falan yok sapma sadece. Onun dışında çoğu motorda sapma var. %10'luk bir sapması var. Yani yüzde giderken aslında 90, tam 90 da değil ya. %9 aslında sapması. 92 falan gördüm ben GPS'te. 91, 92 falan gördüm. Şuradan tekrar dönelim. Evet. Bu sefer sıfırdan başlayalım yine. Bakayım nasıl çıkıyor kamerada. Şöyle biraz daha göstergeyi çekmeye çalışayım sizler için. Evet, motor da geçsin. Şimdi devre artırıyorum. Ah, nereden çıktım ya? Neyse, tam da basılması gereken yollar olmadığı için çok basamıyorum. Yani böyle dümdüz otobanda basmam gerekiyor. Ben de biliyorum ama işte Antalya'da öyle bir otoban yok. İstanbul'da var bir tek. Kuzey Marmara falan filan işte. <laughs> Tam da bilmediğim için. Orada güzel basılır ya. Evet. Neyse bakalım yine basabilecek miyiz? Umarım yaya falan yoktur ya da ceza yemem. Oo! Oo! Görüyor musunuz? Hayır. Bakalım. 110 göreyim. 110 göreyim. Tamam. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Yani kısaca motor böyle. Gazlaması böyle. Top speed göremiyorum, kusura bakmayın yani. Yol yok. Uygun yol yok. Hava da biraz kapalı. Şuradan gireyim ben. Şu ileriden BİM'e gireceğim çünkü. BİM'den bir şeyler alacağım. Hava da kapalı. Yağmur yağacak falan. Lastik de sarıyor az bir şey. Birkaç damla çiğleştiriyor. Siz pek görmüyor olabilirsiniz ama. Öyle yani. Hadi son kez daha basayım. Ondan sonra video biter. Şöyle bir alalım. Ağzına sıçalım motorun. Kesiciye sokayım mı? Sokamayacağım galiba. Ah, sokamadım neyse. Sizin için bir kere kesiciye sokacağım ama. Şu arkada kaldı BİM ya. Neyse.
Oha! Aa, içim yandı. Aa, tamam. Arkadaşlar bir like bir abone olun ya valla. Of. Normalde böyle bir şey yapmam motoruma. Yani ben motorumu seviyorum ya. Ah. Tamam neyse. Neyse bir daha olmayacak. Tamam bir daha yok, bir daha yok, bir daha yok. Sakin. Sakin. Bimli camiye geldim. Neyse bu BİM'e oh, konuşamadım. Evet bu BİM'e girelim. Arkadaşlar iyi Allah. Motor beni dağıttı. Kesiciye soktum ya. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>